Söz konusu bu Bolu'daki Kartalkaya yangınını takip etmeye devam ediyoruz. Enteresan bir tabloyla karşı karşıyayız. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 10 günde bu işi çözeriz demişti. Yılmaz Tunç ise daha 4. günde ortaya çıkan ön bilirkişi raporuna korsan demişti. Biz bekliyoruz önümüze konsun da hani uzmanlar bir rapor hazırlasın da size sunalım, sorumlunun kim olduğunu söyleyelim diye. Ama maalesef o 4. gün çıkan rapora korsan dendi. Yok öyle bir rapor dendi artık nasılsa, ama yenisi de ortada yok.
Bolu yangınının üzerinden tam 13 gün geçti ama hala bilirkişi raporu ortada yok. Yangından 2 gün sonra bir ön rapor hazırlanmıştı.
Maalesef korsan metinle bir rapor diye ortaya çıktılar. Cumhuriyet Başsavcılığına sunulmamış olan bir metni rapor diye ortaya çıkararak kamuoyunun gündemini meşgul etmeye çalıştılar.
Muhalefetin ısrarla sorduğu sorulardan biri Kartalkaya otel yangını sonrası görevlendirilen ilk bilirkişi heyeti yangından 3 gün sonra raporunu tamamlarken o rapor geri çekildikten sonra yeni atanan bilirkişinin raporu neden tamamlanmadı ya da açıklanmıyor? Yangının üzerinden 13 gün geçti. Ne sorumlu var ne rapor.
3 günde hazırlanabilen bir bilirkişi ön raporu hala hazırlanabilmiş değil. İliç faciasının ardından 2 gün içinde hazırlandı. Grizu faciasının ardından 5 gün içinde savcılığa sunuldu.
Soruların tamamı yanıtını bulacak. En fazla 10 gün diyor.
Ali Yerlikaya yangından sonra en geç 10 gün içinde kimin sorumluluğu varsa gereğinin yapılacağını söylemişti. Bekliyoruz, gereğini yapın.
Yangın merdivenlerinin koruma altında olması gerekiyor. Bunların hiçbirinin olmadığı görülüyor.
Kaçış merdivenlerinde mevzuata aykırı olarak elektrik şaftı, pano ve baz istasyonu gibi unsurlar yer almaktadır. Bu unsurları eriyerek merdiveni kullanılmaz hale getirmiştir. Merdiven boşluklarının baca vazifesi görmesi, duman ve alevlerin hızlı bir şekilde üst katlara yayılmasına neden olmuştur.
İnşaat Mühendisleri Odası'nın raporu yanan otelde bir yangın merdivenin bulunduğu, onun da kullanılamadığı, çünkü yangın merdiveninde yandığına dikkat çekildi raporda. Mevzuata aykırı olduğu vurgulanarak yangının gerçekleştiği tesiste yangın güvenlik önlemlerinin yeterince alınmadığı ve yetkili kuruluşların gerekli denetimleri yapmadığına işaret edildi.
Mevzuat gereği zorunlu olmasına rağmen bina genelinde yangın yağmurlama sistemi bulunmamaktadır. Ayrıca yangın dolaplarına su sağlayan sistemde gerekli pompaların eksik olduğu tespit edilmiştir.
Bolu Kartalkaya'da otellerin yangın güvenliği konusunda denetiminden hangi kurum, kuruluş sorumlu? NOW Haber muhabiri CİMER üzerinden Kültür ve Turizm Bakanlığı'na denetim yetkisi kimde diye sordu. Bakanlık CİMER üzerinden verdiği yanıtta elinde buna ilişkin bir bilgi veya belge olmadığını, konunun özel bir araştırma gerektirdiğini, başvurunun dikkate alınmadığını bildirdi.